Çekiyor.
17 dakika çekiyor sadece.
17 dakika. Tamam. Yeter.
Evet arkadaşlar.
İdealdir.
Part 2'den devam.
İdealdir. Nasıl oluyor?
Ne yapıyor? Tükürüyor mükürüyor bir şeyler yapıyor ya.
Elim pis. Elim pisse niye elini yıkamıyorsun da veya peçeteyle silmiyorsun da gidip tükürüyor eline. Şeyi taşıyor.
Bak hep böyle bitti.
Dünya yalan olmuş. İnsanlar osuruklu. Osuruklu insanlarla.
Lan video çekiyor.
Ha pardon.
<laughs> Normalde de böyle.
Osuruklu beni kadar. Bari pençesi kuralım. Artık fotoğraf.
Ne yiyor lan? Et yiyor.
Fotoğraf
Çekiyor
Çünkü
çekmiş.
mu?
bir şey diyeceğim bak. Onun ismi Ek ya. Niye? Biliyor musun? Onun ismi Ek ya.
Hı.
Niye ismini Ek koymuşlar biliyor musun?
Niye?
Çünkü hayatına yeni bir şey getiriyor. Yani hayatına ek getiriyor.
Hı?
Aku, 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 aku,
Ek.
Renk mi getiriyor, ek mi getiriyor?
aku.
Ek. Hayatına ek getiriyor.
Ha.
Yani hayatına tatlı getiriyor. O tatlı ya hani.
Anladım. Yani diyorsun ki pırasa yemeği çok güzel olur.
Tatlı. Deli misin?
Neden?
Ben öyle mi dedim?
Ama onu kastettin.
Yo.
O zaman sen şunu kastettin. Lahana ile beraber yapılan dolma yaprak sarmasından daha iyidir diyorsun.
Deli misin? Yo, yaprak sarması daha iyi.
Gene mi yanlış anlamışım?
Evet.
Allah Allah.
Oğlum ne yapıyorsun gerizekalı? Aa, fotoğraf çekiyor.
Hadi gene kullandın aynı kelimeyi.
<laughs> Biliyorum. Fark ettim.
Bence var ya bu kelime sende yalama olmuş.
He?
Yalama.
Evet bebek. Elle elili abali, obali bubali, eboli eboli, elobi bulu. Ne yapıyor? <coughs> Lan beni tutuyormuş gibi gözüküyor.
Aşağı.
Yemin ediyorum.
Hı?
Beni mi elliyormuş gibi duruyor.
Hı? Ben de bakacağım. Siz video mu çekiyorsunuz?
Evet, ne olacak diye.
Merhaba. Ben Begüm'ün arkadaşı At Adam.
Ne?
At Adam.
Atato?
At Adam. At.
At adam.
Bu arada sen sağır mısın?
Yo, sen çağırmışsın. Beni duyamıyorsun.
Hayır. Ben adım At Adam. Sen kimsin? Sen bana adını söyler misin bir kere? Sen kimsin?
E adımı nasıl? Bade adın ne? Niye diyorsun o zaman?
Tamam, ben adı kim ne diye sormuş olabilirim.
Bade diyor.
Bade demiş olabilirim. Ama belki adını söyledim. Sen adını söyler misin bana?
E Bade işte.
Hı? Kameraya bakarak konuş. Kameraya konuş.
Bade.
Ne? Kameraya baktı.
Bade. Ne yapacaktım?
Değil. Ha? Kim elliyor bana? Sen mi elliyorsun bana? Begüm. Bana elleyip durma lütfen.
Zaten geçen gün beni ateşe düşürdün. Burnum yandı. Eyvah. Annen arıyor.
Ne oldu? Eyvah! Sessiz olun. I read.